Hassasiyet videosuyla karşınızdayım. Ee, pardon arkadaşlar. Kastı yine. Arkadaşlar merak etmeyin. Ee, size hem kasma sorununu giderecek hem de e, şey sorununu giderecek bir çözüm buldum. Hassasiyet yapacağım. Yani demek istediğim o ki e, hem kasmaya bir çözüm buldum. Hiç altmış F P S'ten doksan F P S'ten düşmeyen bir çözüm. Ee, isterseniz videomuza geçelim hep beraber. İlk önce hassasiyetiyle başlayalım kendi hassasiyetim. Grafiklerim böyle arkadaşlar, birinci olarak bakın. Değişmeyecek bu arada bunlar. Ha, tamam. Hassasiyetlerimiz böyle. Bir dakika. Bu hassasiyetim. Şuraya esas alın. Şurayı da aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra da ben gyro kullanmıyorum ama gyro hassasiyetim de sağlam. Şöyle. Buraya esas aldığınızı düşünüyorum şu an. Altı yok zaten. Cross'imiz böyle. kırk beş F P S altmış diye gösteriyor. İsterseniz şuradan e, hemen şeyi açayım ben. Sistem durumu. Şuradan gör, e, görebileceksiniz. elli F P S, altmış F P S, kırk beş F P S. Benim cihazım e, kötü olduğu için şey oluyor. Arkadaşlar. Tam bir şey olmuyor. Neyse. Şimdi eğer asıl meselemiz e, nasıl şöyle güzel şey yapabiliriz. Gelelim o konuya. Geldik yeşil fasulyenin faydalarına. Evet arkadaşlar, şimdi buradan ayarlara giriyorsunuz. <clears throat> Hasta, e, biraz boğazım kısıldı. Ondan sonra buradan ek ayarlara basıyorsunuz. Sonra buradan geliştirici seçenekleri diye bir yer çıkıyor. Sizde bu gözükmeyecek büyük ihtimal. Ondan dolayı şeye giriyorsunuz hemen. Ee, bir dakika, nerede bu? Cihaz hakkında. Bende böyle gözüküyor. Ondan sonra da bir dakika, yanlış yere mi geldik ya?
Bir dakika arkadaşlar, yanlış oldu. Tamam. Neyse. Ee, bir dakika arkadaşlar, sürüm. Ha, derleme numarası diye bir şey çıkacak arkadaşlar. Derleme numarası. Buna basıyorsunuz, ondan sonra size uyarı verecek. Bir on ta-, on tane basın. Burada diyecek zaten bir geliştirici. Ben zaten bir geliştirici olduğum için e, burada. Ondan sonra e, basmaya gerek yok diyor arkadaşlar. Ondan sonra yeniden ek ayarlar. Ondan sonra ben de öyle. Geliştirici seçenekleri. Ondan sonra da abi şeyi bulacaksınız. Bunu kapayım bir dakika. Ha. Bakın şurada giriş. Ee, giriş yazacak. Bakın şurada. Tam şurada. Bak orada bakın. Orada dokun, e, dokunmaları göster yazıyor. Onu açıyorsunuz abi. Mecbur, yoksa olmaz. Bu arada bu tamam kalsın böyle. Her neyse. Ha, ondan sonra bir dakika. Ondan sonra şuraya gidiyorsunuz. Buraya. Ş-, e, çizim yazacak. Bir dakika, arkadaşım aradı. Neyse, burada pencere animasyonu ölçeği. Burada animasyon kapalı. Geliştirici animasyon ölçeği, burası da kapalı yapıyorsunuz. Buradaki tüm animasyon ölçeklerini filan hepsini kapatıyorsunuz. Neden? Çünkü bu cihazınızı kastırmasını sağlıyor. Ha, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Geliştirici seçeneklerine gire girelim. Şuradan ben bunu daha yeni öğrendim bu arada. Ee, dört X M S A, M S A A'yı zorla diye bir şey çıkacak karşınıza. Bunu yüzde yüz kapatmalısınız. Neden? Bazı kişiler diyor bunu açarsınız daha iyi kasmaz böyle. Arkadaşlar bu telefonunuzu zorlar, bayağı ısındırır. Ve kastırır da. Ondan dolayı he, ondan sonra en küçük geliş, e, genişlik üç yüz altmış derece kaydet diyoruz. Ondan sonra da oyununuzu rahat rahat oynayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu, bu kadardı. Emer, e, umarım e, size iyi bir iyi, iyi bir yanım dokunmuştur. Bu arada arkadaşlar benim cihazım e, Realme C yirmi beş.
E, telefonu çok sevmiyorum. Yakında şun bir tane hmm, telefon almayı düşünüyorum. Eğer YouTube kanalımız gelişirse artık video çekmiyorum da zaten çok halsizim artık. Kimse videolarımı beğenmiyor filan. Neyse arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Herkese görüşürüz. Bay bay.